Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Bugün sizlere bahçemdeki gördüğünüz gibi şöyle hem sağda hem de solda bulunan bu güzel çiçekten bahsetmek istiyorum. Çoğunuz biliyordur zaten şakayık çiçeği. Görünüşü çok güzel, gül gibi aynı. Fakat ne yazık ki ömrü çok kısa. Bunun birçok renkleri var. Bizim bahçemizdeki böyle pembe renkli, açık pembe yani toz pembe. Sağda ve dediğim gibi solda var. Bunları biz dikmedik. Bizden önce bahçeyi yapanlar dikmişler. Tabii senelerce burası kullanılmayınca bunlar tamamen ağaçların, işte dikenlerin altında kalmıştı. Biz temizleyince böyle ortaya çıktı. Çok uzun ömürlü bir çiçek dediğim gibi. Yani herhangi bir bakımı da yok. Sadece yaz başı kendiliğinden çıkıyor. Ondan sonra böyle açıyor güzelce. Daha sonra da ne yazık ki çok çabuk çiçeklerini döküyor. Birer kere açıyor yani bu çiçekler, bir daha da açmıyor. Sonra yeşilliği kalıyor. Ama yeşilliği de güzel, fena değil. Görünüşü dediğim gibi çok güzel olmasına rağmen ömrü çok kısa işte. Bunu buralarda çok bahçelerde görebiliyorsunuz yani. Herkesin bahçesinde hemen hemen var. Farklı farklı renkleri var. Bordosu var. Mesela ben mora yakın bir rengini gördüm. Çok güzel. Yine pembenin farklı bir tonu var. Ondan sonra kırmızısı var. Ebruli gibisi de var galiba, yalan olmasın. Ben bunları da size şimdi zaman geçtikçe görürsem eğer onları da göstereceğim. Bizim bahçemizdeki bu renk, evet dediğim gibi güzel ama ne yazık ki kısa ömürlü. Çünkü Almanya'da bu zamanlarda genelde yağmurlar da çok yağıyor. Yağmurlara da denk geldiği için böyle hemen bakın çiçekleri de ağır olunca böyle yerlere sarkıyor. Ondan sonra da artık kopartıyoruz çiçeklerini. Çok çabuk dökülüyor çünkü çiçekler. Ondan sonra yeşilliği kalıyor. Şakayık çiçeğinin bir de daha küçükleri de var. Böyle saksılarda yetişiyor. Onlara da şakayık deniliyor ama ben bunu çok beğenmiştim. Yani burada ilk defa görmüştüm. Diğerini Türkiye'de de gördüm yani o saksılarda olanlarını. Ama bunu burada gördüm ve bahçelerde de böyle sık sık dikildiği zaman çok da güzel görünüyor. Sonradan da yeşilliği kalıyor. O da güzel. Bir de burada Almanya'da biliyorsunuz çiçek tarlaları var. O tarlalarda şu an bunlardan dikilmiş. Onları da fırsat buldukça göstermeye çalışacağım. Eğer bugün değil de başka bir gün zamanım olursa gidip göstereceğim onları da. Bunlar genelde açmadan önce, nasıl göstereyim şöyle. Bir tane göstereyim. Şu şekildeyken daha çok kesiliyor. Orada çünkü açtıktan sonra çok çabuk dökülüyor. O yüzden iyice açmadan oradan kesilip alabiliyorsunuz yani.
Burada çiçek tarlaları çok meşhur. Dediğim gibi daha önceden de zaten bunun videosunu yapmıştım. Hangi çiçeğin mevsimi ise ondan dikiyorlar. Hangisi revaçtaysa diyeyim daha doğrusu böyle. Laleler vardı. Şimdi gördüm bunlardan var. Biraz daha zaman geçince zannedersem o zambaklardan da dikiyorlar. Belki onlarla beraber bunları dikmişlerdir. Şu an gitmedim gerçi çiçek tarlalarına da. Oraya gittiğim zaman gösteririm. Dediğim gibi çok güzel bir çiçek ama ne yazık ki çok kısa ömürlü. O kadar çok çeşit çiçek var ki, ya daha doğrusu bitki var ki, yani bazen insan düşünüyor neden bu kadar çok bitki var, neden bu kadar çok çeşit var ve hepsi farklı güzel, farklı şeylere de yarıyorlar mesela diyelim. Şimdi zaten son zamanlarda alternatif tıp denen bir şey gelişti. Eskiden koca karı ilaçları diyorlardı. Şimdi alternatif tıp olarak işte bu çiçekleri, bitkileri artık ilaç sanayinde de kullanıyorlar. İlaç sanayi dediğim yani bitkisel olarak tabii ki kullanılıyorlar. Rabbim yarattıysa mutlaka zaten vardır bir sebebi. İstifade etmek lazım. Biz de böyle bu çiçeğin güzelliğinden bahçemizde istifade etmeye çalışıyoruz. Bahçede başka çiçekler de var. Onları da göstereyim hemen şöyle. Bu sağlı sollu zaten her sene buraya dikiyorum. Bu sene kırmızı ve beyaz diktim. Çünkü en güzel bu çiçeğin kırmızısı çok açıyor. Bir de beyazı çok açıyor. Ben de böyle karışık dikeyim dedim. Hem Türk bayrağının renklerinde <laughs> olsun. Burada girişte de şöyle gülümüz var. Onu da hemen göstereyim. Onu da böyle bu tarafa sardırıyorum. O da çok güzel. İşte burada ama dediğim gibi yağmurlar var. Bir de birkaç gündür hava hem bulutlu bir de çok rüzgarlı. O yüzden çok çabuk dökülüyorlar. Şu çiçeğin ismini bilmiyorum. <laughs> Her sene bunu gösterirken de aynı şeyi söylüyorum. Bu çiçeğin ismini pek bilmiyorum diyorum. Unuttum daha doğrusu. Biliyordum da unuttum. Burada yer karanfillerimiz var. Bunlar da güzel. Bunları nasıl diyeyim, komşumuz verdi. Geçen sene vermişti hatta böyle küçücük fide olarak. Diktim. Şu an açtılar böyle. Genelde de bu tarafa, sağ tarafa dikmişim. Sol tarafta güller olur diye tahmin ediyordum ama güllerimize hastalık oldu hemen. Daha iyi büyümeden şöyle yaprakları hemen hastalıklandı. Onun için de bir ilaç bulmaya çalışacağım artık. Bakacağım ne yapabilirim diye. Ama bunlar bu sene güzel oldu. Böyle çiçekler, işte sebzeler derken zaman geçiriyoruz bahçede. Burada da domatesler. İki sıra biber dikmiştim. Onlar var. Fasulyeler ektim. Çok çabuk çıktılar. Şimdi onlara sopa dikmek lazım. Burada da sarı güllerimiz var. Burada da var o karanfillerden. Hem güzel renk renk oluyorlar hem de uzun ömürlü bildiğim kadarıyla. Bir de çok da güzel kokuyorlar. Öyle işte. Şimdilik bahçeden bu kadar diyelim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.